Almanya'da arabanız yoksa ve toplu taşıma kullanmak zorundaysanız en güvenilir toplu taşımın U-Bahn'lar olduğunu söylemek zorundayım. Eğer taşınacaksanız da U-Bahn istasyonlarına yakın bir yerde ev aramanız sizin için en güveniliri olacaktır. Hem 400, 500, 600 metre aralıklarla sık duraklara sahiptir. 10 dakikada bir tramvay gelir. Grev yapma yönünden en az greve sahip olanlardır. S-Bahn'lar düşünüldüğünde daha hızlı gidebilir, daha az durağa sahiptir ama sürekli grevdedirler. Çalışmaz, bakımları vardır. Ve sizi yarım saat durakta bekledikten sonra bir anda acil bir anons karşılayabilir. Hoparlörden son dakika iptalleri veya ekrandan görebilirsiniz. İptal edilmiştir. Size güzel bir küfredersiniz. Bu kadar saat niye beni burada diktiniz diye. Bunun dışında da regional'lar vardır. Bunlar genelde RE veya MEX olarak veya IR olarak geçebilirler. Şehirden şehire transferlerde daha güvenilirdir.